Mesut sanmak için kendimi, ne kağıt isterim ne kalem. Parmaklarımda cigaram, dalar giderim mavisinden içeri karşımda duran resmin. Giderim deniz çeker, deniz çeker dünya tutar. İçkiye benzer bir şey mi var? Bir şey mi var ki havada deli eder insanı, sarhoş eder. Bilirim yalan, hepsi yalan. Takı olduğum, tekne olduğum yalan. Suların kaburgalarımdaki serinliği, İskotada uğuldayan rüzgar, haftalarca dinmeyen motor sesi yalan. Ama gene de, gene de güzel günler geçirebilirim, geçirebilirim bu mavilikte. Suda yüzen karpuz kabuğundan farksız. Ağacın gökyüzüne vuran aksinden, her sabah ilikleri saran buğudan, buğudan, sisten, ışıktan, kokudan. Ne kağıt yeter ne kalem mesut sanmam için kendime. Bunların hepsi, hepsi fasafiso. Ne takayım, ne tekneyim. Öyle bir yerde olmalıyım, öyle bir yerde olmalıyım ki, ne karpuz kabuğu gibi, ne ışık, ne sis, ne buhu gibi. İnsan gibi.